Herkese merhabalar. Selen kraliçenin görevini yerine mi getiriyor? Tabii ki de arkadaşlar, Selen şu anlık kraliçenin görevini yerine getiriyormuş gibi görünüyor aslında. Kraliçenin verdiği her görevi yerine getirmeye çalışıyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Selen'in aslında kime çalıştığı ortaya çıkacak mı? Selen bence arkadaşlar Altay karakterine çalışıyor ve Altay'a kraliçe tarafından istihbarat sağlıyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz Altay kraliçenin hamlelerine karşı hep bir adım önde olacak önümüzdeki bölümlerde. Tabii ki de kraliçe bu durumdan şüphelenecek ve şimdi şu anlık arkadaşlar Selen yaptıklarıyla bence kraliçenin güvenini sağlamaya çalışıyor. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yani arkadaşlar Selen herhangi bir şekilde hain değil. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Selen nasıl hamleler yapacak? Hep birlikte bekliyoruz. Gerçekten efsane sahneler bu cephede bizleri bekliyor. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.